Değerli arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Selçuk Hoca. Bugün sizlere iki bin yirmi beş yılı Milli Savunma Üniversitesi değerlendirmemi yapacağım. Biliyorsunuz ki arkadaşlar, Milli Savunma Üniversitesi sınavı pazar günü sona erdi. Cevap anahtarlarının açıklanmasıyla değerli arkadaşlarımızdan gelen yorumlar ışığında değerlendirdiğimiz zaman arkadaşlar, Milli Savunma Üniversitesi iki bin yirmi beş yılı sınavı iki bin yirmi dört ve iki bin yirmi üç yılına paralel, ancak arkadaşlar e, sorulardaki ufak ufak değişiklikler gözümüze çarptı. Türkçe sorularının olağan dışı zorluğu, sosyalin zaten beklenen kadar zorluğu, matematikteki bazı problemlerin zorluğu, özellikle kimya alanındaki bir veya iki tane sorunun normal kimya standartlarında biraz daha zorluğunu düşündüğümüz zaman sınavın geneli arkadaşlar zor bir sınav olarak gözümüze çarptı. Yani gelen değerli arkadaşlardan gelen yorumlara da dikkat aldığımız zaman arkadaşlar, öğrenci arkadaşlarımız yapmış olduğu denemelere göre, yani son denemelere göre biraz daha arkadaşlar netlerin düştüğünü gördü. Sorulara baktı. Tabii ki arkadaşlar o sınav atmosferini gördüler. Bu yönüyle de sınava giren arkadaşlar çok çok şanslı. Şunu diyeceğim, e, hocam siz nasıl değerlendirirsiniz, sınav zor muydu? Evet, sınav sorularını gördüğümüz zaman arkadaşlar önceki tecrübelerimize göre iki bin yirmi beş M S Ü sınavı zor bir sınav olarak gözümüze çarpıyor. Bunu söyleyeyim en baştan. Zaten sıralamalarda geldiği zaman bunun farkında olacak arkadaşlar. Çünkü geçen yıl giren öğrenci arkadaşlardan bu yılda aynı sınava girenler var. Bir de bunları düşünün. Geçen yıldan bugüne kadar bir de çalışma oldu. Yani ders çalıştılar, T Y T konularını bitirdiler. Geçen yıl yüz iki net yapan bir öğrencim doksan dört net yaptığı gözüme çarptı. Yani bundan bir üç beş tane daha öğrencim var aynı şekilde. Şimdi bunlara dikkat aldığımız zaman branş branş değerlendirdiğimde Türkçe e, bir önceki yıllara göre paralel ancak bir tık zor gene. Öğrenci arkadaşlardan e, yani hocam dört tane beş tane şık arasında hepsinde kaldım. Yani iki şık arasında indiremedim e, cevabı bulmak için. Diyen arkadaş sayısı bayağı bir fazla. Bu da gözümde şunu çarpıyor. Sınav zor. Türkçe olarak zor. Tabii Türkçe zor olunca ve ilk Türkçeden başlayınca öğrenci arkadaşlarımız sınav yetiştirmede problem yaşıyorlar arkadaşlar. T Y T sınavı soruları çözme sınavı değil bana göre. Yani zaman verseniz çoğu özellikle iyi olan, kendini iyi hisseden, yani ben işte soruyu çözerim diyen arkadaşlarım tamamını fuller. Ancak bu sınav zaman sınavı olduğu için arkadaşlar Türkçe'de zorlanan öğrenciler matematik ve diğer branşlara soru yani süre olarak e, kısıtlamalı e, giriş yaptılar ve bu kısıtlama biraz öğrencileri kastı. Yani işte matematiği yetiştirecek miyim, feni yapabilir miyim, sosyalden işaretleyebilir miyim tarzına girdiği zaman öğrenci o arkadaşlar psikolojiyi yönetmesi gerekiyordu. Yöneten öğrenci arkadaşlarımız doksan beş ve yüz on net arasında netleri gördüler. Evet, bu da güzel ama Türkçe netleri düşük. Şimdi e, genel itibariyle matematiğe de baktık. Evet, geçen yılın M S Ü'süne hem T Y T'sine benzer ancak arkadaşlar yani problem çok. Yani öğrenciler okuduğunu anlamada problem yaşayan, Türkçe'de sıkıntılı olan öğrenci arkadaşlarım e, o problemi yapabilecek kabiliyette olsa bile okuduğunu anlamada problem yaşadığı için matematikte zorlandığı gözümüze çarpıyor. Fen kısmına geldiğimiz zaman biyoloji ve fizikte ortalama bir e, arkadaşlar sınav olduğu gözümüze net çarpıyor. Ancak arkadaşlar kimya, kendi branşımda kimya olduğu için incelediğim zaman iki veya üç tane sorunun arkadaşlar özellikle iki soru buhar basıncı ve arkadaşlar e, kimyasal hesaplama sorusunda öğrenciler, öğrenci arkadaşlarımızın bayağı zorlandığını, e, diğer soruların önceki yıllara paralel, hatta yayınımızda da e, veya M S Ü çalışmasında arkadaşlar e, çözdüğümüz soruların çok benzeri karşımıza çıktı. Evet, biz M S Ü hazırlık yapmıştık. Orada arkadaşlar kimyasal hesaplama, buhar basıncı ve e, arkadaşlar güvenlik işaretiyle ilgili kesin sorun olacağını, hatta yüzde doksan dokuz olarak yazdığımız sorular evet Milli Savunma Üniversitesi'nde benzer olarak çıktı. Yani e, şu da vardır arkadaşlar, artık Y K S sınavı içinde şöyle diyebilirim ki ben Y K S kimyada hangi sorun çıkacağı artık e, arkadaşlar M S Ü sınavında çıkan sorular gördüğümüz zaman kesin. Yani soru bantı olarak çıkacak. Hangi sorunun nasıl şekliyle sırasıyla değil arkadaşlar. Ancak ben bir tane örnek vereyim. Mesela birinci üniteden kimyadan artık güvenlik işareti sorusu gelmeyecek bana göre. Buradan ne gelecek? Kimyanın alt disiplinleri gelebilir. Simyadan kimyaya gelebilir arkadaşlar. Onu söyleyebilirim. Mesela periyodik sistemle ilgili izotop izobar kısmı daha ağır basacak arkadaşlar. Çünkü sağa sola e, dönmeler, işte sağa sola ne gibi değişiklikler olacağı ile ilgili burada e, özellikle periyodik sistemin özellikleriyle ilgili elektronegatiflik, E, atom yarıçapı, iyonlaşma enerjisi ile ilgili soru çıktığı gözümüze çarptı. Bu soruyu da arkadaşlar ben aslında söylemiştim. Yani e, soru kalıpları belli olduğu için arkadaşlar M S Ü'de çıkan bir soru tarzı Y K S'de zor çıkıyor. Yani T Y T'ye girecek arkadaşlar kanalımı iyi takip ederlerse özellikle hem T Y T kısmında hem de A Y T kısmında soru arkadaşlar tahminlerimiz işte bu soru çıkma ihtimali kuvvetli, Ö S Y M seviyor. Ö S Y M sevdiği soruyu soruyor arkadaşlar. Ama hangi soruyu soruyor? Şimdi öğrenci arkadaşlardan şöyle yorum geliyor. Hocam zaten bu soruyu soracaktı. O soruyu soracaktı ama hangisini soracak? Şimdi e, Y K S, T Y T kısmında konu çok arkadaşlar. Ancak ne yazık ki e, soru sayısı az. Bunu da söyleyeyim. Yani üç şekil çalışmamız lazım. Orta sorular, zor sorular ve çok kolay sorular arkadaşlar. Bu sorular tiplerini gördüğümüzde ve önceki yıllarda çıkmış çıkmamış M S Ü karşılaştırması yaptığımızda soruların hangi tarz geleceğini tahmin etmemiz kolay, evet. Genel itibariyle M S Ü bu arkadaşlar. Bundan sonra ne yapabiliriz? Bundan sonra T Y T için arkadaşlar aslında M S Ü'ye giren arkadaşlar birinci provasını yaptığı üç aylık bir süre var. Evet, doksan dokuz, doksan beş, yüz net yapan arkadaşlarımız şanslı, belki düşebilir sınavın zorluğundan ama o ortalamanın altına düşmeyeceğini düşünüyorum. Alt kademede altmış, elli ve yetmiş arasında olan değerli arkadaşlarımız çalışırsa doksana kadar çıkarabileceğini, üç aylık bir süre kaldığını dikkatini çekerim. Bu sınavın arkadaşlar M S Ü'nün dışında Y K S'nin birinci aktörü A Y T'dir. A Y T'ye üç ayda arkadaşlar olağan dışı net artışı olabilir. Onun için çalışmalarımızı o şekilde sokup düzenli bir çalışma sistemine girelim arkadaşlar. M S Ü'ye giren değerli arkadaşlarıma güzel sonuçlarla döneceğini arkadaşlar umut ederek yayınımı bitiriyorum. Değerli arkadaşlarım, YouTube kanalıma abone olmalarını, beğenmelerini tavsiye ediyorum. Arkadaşlar bu YouTube kanalı sizin kanalınız. Bu kanalda arkadaşlar size ait bir kanal, eğitim kanalı. Özellikle üniversite sınavına hazırlanan, L Y S yani L G S'ye hazırlanan ve arkadaşlar öğrenci, veli kim olursa olsun sorusunu sorduğu zaman cevabını alacağı güzel bir kanal arkadaşlar. Bu kanalımızı büyütmek için çevrenize de arkadaşlar abone yapmayı unutmayalım. Abone olalım, yaptırmayı unutmayalım. Hayırlı günler diliyorum değerli arkadaşlar.